Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli, tadına doyamayacağınız, içerisinde ceviz olan revani tarifi paylaşacağım. Bu revani şerbetini tam çekiyor, çok da lezzetli oluyor. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız, değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Revani tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz tatlının tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tatlımızın ilk önce şerbetini hazırlıyoruz. Tencerenin içerisine dört buçuk su bardağı toz şekerini ekliyorum. beş su bardağı suyu koyuyorum. Ocağımızın altını yüksek ateşe getiriyoruz. Şöyle bir karıştırıyorum. Yarım limonun suyunu sıkarak kabuklarıyla birlikte içerisine koyuyorum. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte bekletiyorum. Arada bir de mutlaka karıştırıyoruz. Aksi halde tencerenizin tabanına şeker yapışabilir. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Ocağımızın altını orta ateşe getiriyoruz. on dakika boyunca orta ateşte şerbetimiz kaynayacak. on dakikanın sonunda şerbetimizin kıvamı oldukça güzel oldu. Ocaktan alıyoruz. Tamamen soğumasını bekliyoruz. Revani pişireceğim tepsinin taban kısmını sıvı yağla yağlıyorum. Tepsinin boyutu otuza kırk santim. Tepsiyi kenara alıyorum. Çırpma kabının içerisine dört adet yumurtayı ekliyorum. Bu tarifte kullanmış olduğum bütün malzemelerim oda sıcaklığında bekledi. Sizler de bu püf noktasına özen gösterin. bir su bardağı toz şekerini koyuyorum. Şeker ve yumurta tamamen köpürünceye kadar, mayonez kıvamını alıncaya kadar mikserle karıştırıyorum. Bu aşama çok önemli. Revaninizin daha lezzetli ve kıvamının daha güzel olması için bunu yapmanız gerekiyor. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli.
Şekerin ve yumurtanın kıvamı oldukça güzel oldu. Tam olarak istediğimiz kıvamın böyle olması gerekiyor. Daha sonra kasenin içerisine bir su bardağı sıvı yağını ekliyorum. Bir çay bardağı sütü koyuyorum. Bir su bardağı yoğurdu ekleyerek bu malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum. Bu aşamada yavaş hareketlerle karıştırmaya özen gösterin. Mikserin en küçük derecesiyle karıştırıyorum. Yumurtanın ve şekerin köpüğünü söndürmüyoruz. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra mikseri artık kaldırıyorum. Bu aşamadan sonra spatula ile devam edeceğiz. Bu tarifimde bir adet portakal kullandım. Portakalın kabuğunu güzelce yıkadım. Bunu rendeliyorum. Portakalın beyaz kısımlarını asla rendelemiyoruz. Sadece turuncu kısımlarını rendeliyorum. Beyaz kısımlarında acılık oluyor, revaniniz acı olur. Portakalın kabuğunu da rendeledikten sonra içerisine bir çay bardağı portakal suyundan koyuyorum. Tarifimde iki buçuk su bardağı irmik kullandım. İrmikleri harcın içerisine ekliyorum. Spatula yardımıyla alttan yukarıya olacak şekilde irmiği karıştırıyorum. Tarifimde bir buçuk su bardağı un kullandım. Unu eleyerek ekliyorum. İlk önce bir su bardağı unu ekliyorum. Eleğin üzerine bir buçuk paket kabartma tozunu koyuyorum. Bir paket vanilyayı ekliyorum. Daha sonra yarım su bardağı unu da bunların üzerine ekleyerek bunları da eliyorum. Alttan yukarıya doğru olacak şekilde unu tamamen pürüzsüz kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Revanimiz pürüzsüz kıvamı aldı. Son olarak içerisine bir su bardağı iri kıyılmış cevizi ekliyorum. Bunu da karıştırıyorum. Bu arada fırınımızı da yüz yetmiş derece alt üst ayarı açtık. Revanimizi daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda pişireceğiz.
Cevizleri de güzelce karıştırdım. Artık revaniyi pişireceğimiz tepsinin içerisine harcı boşaltma zamanı. Tepsimizi daha önceden yağlamıştık. Harcın hepsini döktükten sonra spatula ile şöyle bir düzeltiyorum. Daha sonra tepsiyi sağa sola sallıyorum. Birkaç kere de tezgahın üzerine vuruyorum. Böylelikle hava kabarcıklarını da almış oluyoruz. Daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza götürüyoruz. kırk beş dakika boyunca kontrollü bir şekilde revanimizi pişirdik. Bu aşamada kürdan testi yapabilirsiniz. Revanın içerisine batırıyorum, çıkartıyorum. Hamurlaşma olmadıysa piştiği anlamına gelir. Revanimiz çok güzel bir şekilde pişmiş. Fırından çıkartır çıkartmaz sadece beş dakika boyunca ilk sıcağının geçmesini bekliyoruz. Daha sonra üzerine buz gibi soğumuş olan şerbetimizi döküyoruz. Bu aşama çok önemli. Revaninin ılık olması gerekiyor, şerbetin buz gibi soğuk olması gerekiyor. Şerbetin hepsini revaninin üzerine boşaltıyorum. Sizlere bu şerbet çok gibi gözükebilir fakat tam oluyor, gerçekten şerbetini de tam çekiyor. dört beş saat boyunca revaninin şerbeti çekmesini bekliyoruz. İsterseniz ertesi günde servis edebilirsiniz. beş saatin sonunda revanimiz tamamen şerbetini çekti. Servis edeceğim ölçülerde kesiyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Tatlımıza süsleme işlemi yapacağız. Tabii ki sizler istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Revani dilimlerinin üzerine bir çay kaşığı kadar Hindistan cevizini koyuyorum. Daha sonra dilimlerin üzerine toz çam fıstığı koyuyorum. Yeşille beyazın uyumu çok güzel oluyor. Son olarak üzerine yarım dilim kamkat koyuyorum. Portakal dilimi de koyabilirsiniz ya da şu anda tam mevsimi, isterseniz kamkat koyabilirsiniz.
Sizlere bir de bu tadına doyamayacağınız çok lezzetli, şerbetini tam çeken cevizli revaninin iç dokusunu göstermek istiyorum. Görüntüsüyle, lezzetiyle muhteşem oldu. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Özel günlerinizde, davet sofralarınızda gönül rahatlığıyla bu tatlıyı yapabilirsiniz. Revani tatlısını yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bambaşka leziz ve güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.